Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Sıla Turkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan olan muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Emanet dizisinde Seher ve Yaman karakterlerini canlandıran muhteşem oyuncularımızın yepyeni güzel karelerinin devamlı gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim tonlarını açın ki güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizden bu kadar.